Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, evet arkadaşlar, yani çok uzun bir süredir aslında çekmeyi düşündüğüm, hatta ya galiba 2 veya 3 yıldır falan, 2-2,5 yıldır nereden baksa çekmeyi düşündüm ama bir türlü fırsat bulamadım bu oyunda arkadaşlar. Arkadaşlar aslında ben bu oyunu bundan önceki eski telefonda da değil, o telefonda da değil, ondan önceki telefonda, yani ilk kanala başladığım telefonda çekmiştim iki tane videosunu ama arkadaşlar oyun o videoları silmiştim. İki tane video çekmişim ama çok kastığından falan dolayı herhalde silmiştim arkadaşlar. Tam hatırlamıyorum neden sildim. Bugün arkadaşlar Dragon Mania efsanelerine başlıyoruz arkadaşlar. Oyunun sesini ben biraz kıstım, ayarladım müzikleri ama bakacağız arkadaşlar. Yani şu anda fena değil gibi geliyor bana, bilmiyorum. Hoş geldin. Burada olmanı sevindim. Ejderha eğitmenlerine ihtiyacımız var. Gel sana etrafı göstereyim. Arkadaşlar oyunumuz bir ejderha oyunu. İşte ejderhalarla böyle mekanımızı, böyle güzel mekanımız var. Bunu geliştirme, işte böyle savaştırma, ejderha savaştırma, besleme oyunu. Arkadaşlar gerçekten çok güzel bir oyun. Hadi gel yumurta bir tane var. Yumurtayı açalım falan da. Yumurtayı çatlatıp açmak için üzerine dokun veya kaydır. Çok heyecan verici. Üzerine dokunabiliyoruz da kaydırabiliyoruz da arkadaşlar derken hop. Bunun önce Stick Legacy'nin görev videosunu attım, o videoyu izlemek size biz. Ay bu ne şirinlik. Merhaba farklı ilk ejderini yumurtlattığın için tebrik ederim. Tebrikler. Şimdi kendi kanatlarıyla uçmayı öğrenebileceği bir yere <clears throat> ihtiyacı var. Tamam. Evet, buraya koyduk. Bu küçük ateş ejder yeni yerleşimine çok mutlu görünüyor. Hadi gidip merhaba diyelim. Merhaba diyelim. Merhaba. Evet dedik, hadi çıkalım. <laughs> Tabii ki de. Burada ne yapacaktık? Ha doğru. Buradan arkadaşlar bunu böyle sevdikçe elmas altın. Bak elmas verdi ha. İlk başta elmas verdi. Normalde altın verirdi genelde. Bir ejderi okşaman altın kazandırdı bilmek iyi oldu. Şimdi onu güçlenmek için sulu meyveyle besle. Ben hala beslemek istiyorum ama. Besleyelim arkadaşlar. Hop hop. Aa, bunu seviye arttırıyoruz. Aynen abi. Tüm yemekleri vereyim ki bunu. Bence yeter ya. Kocaman oldu işte. Evet. Şimdi yeni bir yerleşim inşa edelim ki daha fazla ejderha yerleştirebilelim. Şimdi arkadaşlar rüzgar. Bu ilk başta bize öğretiyor tabii ya. Klasik yalnız kötü yere koyuyorum be. Bu ne oğlum? Bu iğrenç bir yere koydum. Çok kötü yere koydum. <laughs> Neyse abi. Seviye yükseldi. Evet, ikinci level yalnız bu nasıl profil lan? Ben bunu değiştirmek istiyorum. Ödüller. Çok güzel. Vay canına ne çok esinti var değil mi? Burası rüzgar için ideal bir yer. Evet, yumurtalardan arkadaşlar hemen şuranın rüzgar ejderimizi satın alalım. Arkadaşlar bu oyunu ben gerçekten bayağı da çekmek istiyordum. Oyun gerçekten çok güzel. Ama abi nedense internet yine tıkıp bir tıka düştü. Neyse abi yani 3 tıka, 2 tıka, 3 tıka falan düşüyor. Neyse, unutma ejderler sadece kendi elementlerinden birine uygun yerleşime yerleştirilebilirler. Yani diyor ki gidip rüzgar ejderi diyor, sen şunu ateşe yerleştiremem diyor. Mantıklı. Ejderler çok yiyecek tüketirler ve karınları doyduğunda seviye yükselir. Haydi bu aç canavar için birazcık yiyecek şey yapalım dedi. Arkadaşlar umarım sesi iyi geliyordur. Hatta bir şey söyleyeceğim. Evet, çiftliklerden de şey yapabiliyoruz arkadaşlar.
Çok güzel abi. Çiftlikte ejder eğitimlerinin, ejderleri yiyecek için yetiştirdiği yerde bu çiftlikte sürekli çalışır yerde tutmalısın. Yemek üret diyor. Üret. Evet, 3 saniyede üreteceğiz ve arkadaşlar oyun arkadaşlar Clash of Clans gibi base'inizi geliştiriyorsunuz ama çok çok daha farklısı. Hani böyle savunma kurayım, hani base'e saldırayım falan bir mantığı yok da hani biraz ona benziyor işte mantık. Arkadaşlar bunu da besleyelim abi. Çok güzel. Bu oyunu ben bayağıdır önceden oynamıştım arkadaşlar. Ortaokul yıllarında oynamıştım. Hatta ortaokul 6. sınıftan beri biliyorum. Çok güzel abi. Çok iyi gidiyorsun eğitmen. Artık görev listemizi takip etmek kolaylaşacak. Güzel. Bu ortaokulda abi ben bu oyunu nasıl buldum diye soracak olursanız benim bir tane arkadaşım vardı ortaokulda. Ortaokulda o arkadaşım bana böyle böyle bir oyun var işte ejderhalı falan ediyorsun demişti. Ve benim de oynadığımda harbiden çok hoşuma gitmişti. O arkadaşıma da buradan çok teşekkür ediyorum. Hani bana tavsiye etmişti. Yavrulatmak istediğin ejderleri seç. Ha. Ya zaten başka ejderim mi var oğlum? Olası sonuçlar. Olası sonuçlara bakamıyoruz abi. İlla eğiteceğiz. Şurada mistik geçidi görüyor musun? İçinden geçip daha fazla adam falan diyor filan. Ya abi geçit değildi. Abi ayarlarda ben bir dakika sesleri açsam mı kapatsam mı bilemedim. Fulleyim bakayım şu an bir tık da. Bu adada hazine macera. Bence ejderlerin burada savaşmak için hazır dedi. Ve bakalım abi. Bakalım. Bir tık kasayım değil mi lan? Şöyle. Ya iyi gibi arkadaşlar. Şöyle saldıralım. Bakın arkadaşlar. Saldırmak için dokunarak onu durdur. Yeşil alana tutturduğunda mükemmel vuruş yaparsın. Fakat kırmızı alandan uzak dur. Yoksa ıskalarsın diyor. Abi ben yeşilde vuracaktım ya. Bu arada oyunun hızını arttırabiliyoruz arkadaşlar. Bu çok yavaş yani. Ateş normal orta vuruyor arkadaşlar. Şöyle. Her elementin bir zayıf yönü var. Mesela toprak elementinin zayıf yönü rüzgar ama ateş elementinden orta yiyor mesela. Toprak elementinin de iyi vurduğu bir şey var. O da su diyebiliyorum. Suya iyi vuruyordu o da. Ya birbirlerine iyi vurabiliyorlar. Ama mesela ya her elementin farklı şeyler var. Mesela atıyorum siz gidip su elementiyle ateşe vurursanız daha iyi vurur. Ama su elementiyle gidip siz rüzgara vurursanız o kadar da iyi vurmaz. Çünkü su rüzgar ne kadar etkili ama su ile ateş elementi yani su mesela şöyle söyleyeyim, rüzgar ejderhası ateş ejderhasına daha fazla vurur. Ama ateş ejderhası da rüzgar ejderhasına daha fazla vurabilir. Yani birbirlerine falan vurabiliyorlar ya ama. Böyle bir sistem var oyunda. Ha, kazandığını sanıyorsun küçük kız ama tehlikeli derecede kötü kokan kardeşim Olaf'la tanıştıktan sonra kitabeyi kendi ellerine teslim edeceksin falan, boş yapıyorlar. Daha kaç kez söylemem gerekecek. Ejder kitabe sadece bir efsane. Ah şu Vikingler hiç dinlemiyorlar maalesef. Evet. Ödülü tamamladık ve geri gelelim. Geçidi keşfet dedi. Abi yavrulatma inle ve çiftliklerine çalışlardı tut. Geçidi keşfet görevlerini göz at, muhteşem ejderhaları da topla. Tamam abi, bunlar da günlük ödüllerden gelen falan. Oyun sağladı bizi şu an arkadaşlar. Ne oluyor lan?
Ha, seviye yüksel. Ulan dedim ne oluyor? Üçüncü seviyeyiz arkadaşlar. Seviye yükseldi. Çok güzel abi. Salacağım beni. Ha. Burada ismimiz abi. Ne olsun ya? Her zamanki isimlerinden de olabilir ama. Aslında benim Dark Şövalye, Dark Knight, Dark Prey falan böyle değişik isimlerim var ama. Hadi biz ismimizi gösterme Pro Oyuncu 60 yapalım abi. Ya da Pro Cemalettin, Pro Oyuncu değil pardon. Pro Cemalettin 55 yapalım, 55 hadi. Bitti. Niye rastgele ad yapayım oğlum, manyak mıyım ben ya? Saçma sapan bir isim verecek sonra. Lan ne oldu? Abi ayarlardan, seslerden zaten bir tık kısık. Bir dakika. Arkadaşlar bir dahaki videoda çok fazla gelirse bakarız. Abi şu beyaz çiçeği ve ortadan kaldıralım. Şimdi arkadaşlar benim, aha ne oldu? Bir rüzgar ejderi, ateş ejderi yavrular. Oo çok güzel. En sevdiğim ejderlerden biri geldi. Duman ejder çok iyi arkadaşlar. Hem ateş hem rüzgar elementine sahip. Ben o ejderi bayağı seviyorum. Abi ben şuradan şimdi şu ateşi koyayım abi, ne yapalım yani, hiç yok da ateş duruyor. İskelet çok saçma salak duruyor ya. Ama rüzgarı koyacağım. Dur neyse. Rüzgarı koyarız abi. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Şimdi abi buradan elmas da alabiliyorsunuz da ben bunu video dışına falan yaparsam yaparım. Hiç uğraşmak istemiyorum. Çok güzel. Seviye yükseldi ve 4. seviye olduk arkadaşlar. İlk 4, 5, 10, yani ilk 10 seviye rahatça olursunuz da yumurta. Şu seviyede kilitli. Aa bunlar biraz değişmiş bakın. Böyle bitki ejder, metal ejder, bunlar toprak elementinin kilidi açıldı. Bunlar abi diyor ki toprak saldırıları su elementli ejderlere ekstra hasar verir ve dost ejderleri siper ederek aldıkları hasarı azaltabilir diyor arkadaşlar. Yani kalkan falan da yapabiliyorsunuz tabii ki de. Ulan oğlum beni sal lan, sal sal. Sal beni sal. Lan oğlum 2 saat veri başlatıyordu. İnternet düşük mü? Yok, o kadar da düşük değil. La oğlum sus la, sus lütfen sus. Arkadaşlar duman ejderimizi ben şuradan çıkarıyorum ve oba çıktı. Yerleştir diyelim. Ateş ejderini yerleştirelim. Zaten o da otomatikman oraya yerleştirdi. Ve arkadaşlar çok güzel. Bu arada arkadaşlar ara ejderi kullanmanızı duman ejdere göre daha çok tavsiye ediyorum. Çünkü mesela ateş ejder, yani duman ejder daha sonra bunun ismi duman ejder. Ateşlerden falan hasar yiyebilirken arkadaşlar rüzgarlardan da orta hasar mı yiyor? Ateşlerden falan çok fazla hasar yerken arkadaşlar ateş elementinden, kendi elementi de ateş olmasına rağmen her ejder eğitmeni kendi ejder koleksiyonunu iyi tanımalıdır. Bir koleksiyon tamamlamak sana güzel ödüller kazandır falan filan diyor. Ama ara ejder arkadaşlar sudan sadece hasar yiyor ve ileriki zamanlarda su ejderhalar karşınıza çıktığı için ara ejderi kullanmak size zaferleri daha fazla getirir. Ama ben duman ejderi daha çok sevdiğim için dumanı kullanacağım. O biraz seyrek arkadaşlar. Bir de ejderhaların enderlikleri var. Mesela bunlar yaygın. Bakın Y dedikleri yaygın. S dedi seyrek oluyor arkadaşlar. Destansı, işte ender falan filan bunlar var. Efsanevi falan bir şeyler var galiba. Tam hatırlamıyorum ama.
Çatlamamış. O da toprak ejder, yumurtla gitsin abi. Ejder zaten tipsiz bir şey ya. Ben hep şöyle yapardım abi, bak şöyle. Neyse şöyle bir tık şöyle dur lan oğlum, şunu al. Şöyle yapalım arkadaşlar. Oğlum yürü git lan. Bu arada burada da bayağı değişik değişik etkinlikler var arkadaşlar. Bunlar da ilerleyen zamanlarda katılacağız. Arkadaşlar bunlar çok garip yani. Uzak bataklık diyor. Bakın yani mesela bu ne diyor? Kilidini aç 300k. Ya bir sürü ejder şey var. Nereye kadar gideriz bilmiyorum arkadaşlar. İnanın ama. La bebek ejder oldu. O da tatlı. Abi çok tatlı. Ama bir... Lan ne elmasmış lan, yürü git. Abi şimdi bu arada ben yine besleyeceğim. Ateş ejderle rüzgarı besleyeceğim arkadaşlar. Oğlum olası sonuçlara bakalım. Bir kere daha şey yapacağım arkadaşlar. Yavrulatacağım. Ara ejder çıkarsa iyidir. Aa işte bu ara ejder çıktı lan. Oha. Ara ejderi kullanabiliriz. Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Ara ejderi ben kesinlikle abi suyun, rüzgarın yerini alabilirim bak. Rüzgarın veya ateşin yerini alabilirim gerçi fark etmez de. Ara ejderi iyi oldu çünkü ilk başlarda savaşlarda bize iyi şey getirir. Rüzgar ejderi boş verin abi. Rüzgar ejderi ben değiştiririm abi. Alev ejderle ara ejder, duman ejder falan filan. Şimdi ha dur arkadaşlar şunu bir besleyelim. Hayır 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 hayır, hayır. Seni besleyeyim. Seni seveceğim gel. Ama ay büyüdükten sonra keşke sevseydik. Dur arkadaşlar. Dördüncü seviyede arkadaşlar şey oluyor işte. Adını siz getirin. Bunun taktiği vardı. İki tık yere böyle tak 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 diye basınca 3 tane ejderi 4. seviye yap dedi. Şunu da bir sevelim. Bu biraz daha zor seviliyor. Aslında aynı seviliyor da hani biraz daha böyle somurtkan değil de biraz daha böyle şey cilveli, öyle söyleyeyim. Kız galiba rüzgar ejder, bilmiyorum da. Abi bunlardan da altınlarımızı alalım ve ejderler 9 kez sev. Çok güzel. Abi bu ne kadar elmas diyorum be. Harbiden çok boş yapmaya başladım lan. Arkadaşlar yumurta ejderi de şey toprak ejderi açacağım. Yumurta ejder mi? Yumurta ejder ne demek arkadaşlar? Yumurta ejder nereden çıktı lan? Arkadaşlar o zaman ben buna böyle güzel bir yerleşke yapmam lazım. Hemen şuradan abi mağazadan gidelim. Arkadaşlar Allah şunlara gel abi, bunlar çok güzel ejderler bak. Şu kabilesel bak, şu benim en sevdiğim ejderlerden biriydi zaten. Şu kabileseli görüyor musun? Şunun ismi kabilesel, kırmızılı bir yerli gibi olan var şu ikinci sıradaki paketi görüntüler. Bu çok güzel bir ejder arkadaşlar. 3 tane elementi var ve çok iyi. Şu da çok iyiydi ya. Abi çok iyiler ya. Harbiden bu arada ulan çok güzel lan. <laughs> Harbiden başka diyecek bir şey bulamadım. Abi şimdi bu da yine ana seri gibi arkadaşlar. Ara ara gelecek bu da. Ara ara değil de gelecek yani. Yine diğer seri çektikten sonra bu gelecek, şu gelecek derken. Arkadaşlar isterseniz ejderhalar savaştan bir tane daha çiftlik yapacaktım değil mi lan? Çiftliği nasıl şey yapayım ya.
Abi bu arada şunu da bir kas. Allah'tan maden Clash of Clans'taki gibi madencinin işte şey yapmasını beklemiyorsunuz. İstediğiniz gibi kazabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela atıyorum bunu mu kazacaksınız? Kazıyorsunuz direkt. Ya da mesela atıyorum şunu mu kazacaksınız? Falan filan derken kazabiliyorsunuz. Bak mesela kazıyorsun, hiç bekleme süresi diye bir şey yok abi. Ucuzları kaz, direkt kaz yani. Oh mis gibi. Abi 40 deneyim bir toprak ejder üretti galiba. Toprak yer üretti pardon. Ulan ne elmasmış lan, sal beni. Eskiden bu kadar diyor muydu ya? Ve arkadaşlar 5. level olduk. Bunun da bebek hali kaldı ya. Lan evet diyecektim ana. Evet bak diyecektim ejderlerim. Ula şey gitti. Aa! Bebek ejderha gitti lan. Aynı anda onu kullanabiliyorduk galiba. Arkadaşlar şunları da alalım. 20 deneyim 20 deneyim derken 3 engel temizle diyelim. Abi toprak ejderimizi şuraya biz bir koyalım. Koydum gitti. Arkadaşlar mesela atıyorum hep 4 ejder 4 ejder diye gidiyor. 4 ejder mesela yaptığımızda ateş topu diye bir ejder veriyormuş. O ejderi bilmiyorum. Ama o ejderi eskiden mesela gölgesi biraz gözüküyordu. Yani gölgesinden biraz tanıyabiliyorduk. O ejderi ben zaten hatırlıyorum ama hatırlıyorum nasıl bir ejder olduğunu. Ay ay sevme dur, sevme sevme. En az bir 4. seviye yapacağım tüm ejderleri zaten. Arkadaşlar aslında bunu kullanabiliriz arkadaşlar ama toprak ejder arkadaşlar savaş için değil de daha çok toprak ejderi çiftleştirme için kullanmak daha mantıklıydı. Ya bu toprak ejderi direkt bu toprak ejder için ya toprak elementli ejderle kullanmak mantıklı zaten çünkü kalkan falan yapıyor. İleride büyü falan basacağız bu ejderlere falan. Tabi bu arada bayağı gidersek yani ne kadar gider bilmiyorum bu oyun ama. Oh mis gibi bayağı da elmas falan da geldi. Bir toprak ejder satın al. Toprak ejderini 4. seviyeye kadar besle. Ya SG ya, şimdi küfür ettirme bana. Arkadaşlar antik geçitten arkadaşlar ikinci yere gidelim ve gidelim. Şimdi arkadaşlar evet, rüzgar elementi toprak elementine karşı güçlüdür, rüzgarla saldır. Evet arkadaşlar mesela buna da saldırabiliyoruz gerçi, toprağa da saldırabiliyoruz. Ben ilk başta rüzgara mı saldırsam şu lava saldıracağım. Bu lava ejderi de şu lava bir saldırayım bakayım terbiyesize. Köpek gibi bu ejder yani. Ejderin böyle harekette falan köpek gibi. Saldırı elementi savunma elementine karşı güçlüdür. Yani ne demek istiyor? Saldırı elementi savunma elementine karşı güçlüdür. Savunma elementi saldırı elementine karşı kısmen direnç gösterir. Bu nasıl bir şey lan? Artan hasar. Savunma elementi saldırı elementine karşı kısmen direnç gösterir. Ha, bu şey demek istiyor ya. Ya mesela toprak ejderle çok daha fazla saldırdı iyi de kalkan yapmak daha mantıklı gibi bir şey dedi galiba. Abi hızı nasıl arttırıyorduk ya? İlerleyen zamanlarda hızı arttırmayı bize öğretecekti ama.
Abi yalnız alışkanlık böyle birden fazla kişiye vurma falan gelecek ilerleyen zamanlarda. Onlar bana lazım abi. Abi hız çok yavaş. Bakın mesela bu ateşten çok kötü hasar yiyor. Bundan da orta yiyor yani. Çok da şey değil. Abi şuna koyayım. Rüzgarla zaten altı edeceğiz. Mesela şöyle bir olay var arkadaşlar. Ateş mesela atıyorum bunu şimdi toprağın sırası olacak ki rüzgar ejderden sonra. Bunu öldürüyorum ya. Direkt sıra yine bana geçiyor bak. Görüyorsunuz, gördünüz mü? Direkt sıra bana yine direkt geçti. Ya bunu da öldürdüm mü? Bunu da yine bana sıra gelecek. Derken derken. O bam. Kafasına vuracağım ben bu arayıcılar. Arayıcılar biraz sıkıntı çünkü arkadaşlar. O bam. Öldün gittin, hadi çık oğlum. Bir tane daha maç yapalım arkadaşlar, ondan sonra videomuzu bitirelim. Hadi hadi hadi, boş yapmayın abi, tamam. Seviniriz, tamam. Seviye yükseldi arkadaşlar, 6. seviye oldu. Zaten arda arda seviyeler yükseliyor. Güzel dekorasyon falan. Aa, Bozkır Ejder de çok güzeldi. Bak bunu da Facebook'a falan bağlanarak şey yapabilirdik de. İşin değişik yanı ben Facebook kullanmıyorum abi. Facebook kullanmıyorum ama bakarım belki video dışında Ejder alabilirim. Çünkü Ejder çok iyiydi abi. Şimdi buradan yemek üretiyoruz. Abi en pahalısından mı yapalım? Ortadan yapalım hadi, mor kavundan yapalım. Çok da pahalı da olmasın da. Abi şimdi. Oy, Bozkır Ejder abi bu biraz güçlü ha. Nihayet tanıştık Ejder kızı. Ben Dunkevil King'in kardeşi, uzak topraktan kaşifi, popüler kadın kokuları mimar. Ya yürü git ya. Şanını almış yürümüş olay Olaf. Sen gelmeden kilometrelerce önce kokunu aldım. Neyse ki bu savaşa burun tıkaçlarıyla geldim. Hadi bakayım. Ama arkadaşlar Bozkır'da rüzgardan hasar yiyor. Lan sus, zaten biliyorum. Abi hızı nasıl arttırıyoruz ya? Hızı arttırmayı bana öğretecek herhalde ileride. Hızı arttırmak lazım abi. Bak burada diyor mesela ateş ateşe kötüdür, rüzgar rüzgara kötüdür. Temel zayıf saldırı çizgi böyle. Temel gücü rüzgar toprağa, toprak suya, su ateşe böyle böyle. Ana temeller böyle arkadaşlar. Temel olaylar. Arkadaşlar ben şu lan oğlum ejder öfkesi ha. Ha bir de bu vardı değil mi lan? Bakın arkadaşlar şimdi bunu kullanıyoruz. Bak üstünden kaydıracağım. Bam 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 hop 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 hepsini geberttik arkadaşlar. Bunu çok hepsini gebertemedik. Bunu çok iyi yaparsınız arkadaşlar. Gerçekten çok yani kaybedeceğiniz savaşta bile kazanabiliyorsunuz. Korkunç kardeşim beni ejder kızı konusunda uyarmıştı ama onu becerikli ve ürkütücü versiyondan bahsetmemişti. Bir dahaki sefer hazır olacağım. Ay be, nefesim gitti lan. Boş yaptı yine. Heh, görev tamamlandı. La çık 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 çık. Aa, boss var değil mi? Boss beni zorlamıştı. Boss beni zorlamıştı. Harekatta 3. savaşı kazan arkadaşlar. Anladım.
Aa güzel, bunu da hemen oraya koyduk. Ara ejderi de ben kullanırım abi. Ara ejderi de rüzgar ejderinin yanına yerleştiririm derken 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 böyle böyle oyunda ilerleyeceğiz. Arkadaşlar eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalda seversiniz, sevdiyseniz abone olmayı unutmayın. Şu çiftliği de şimdi kadar şuraya koyayım. Güzel bir seri olacak gibi geliyor. Başlangıcımızı güzel bir şekilde yaptık arkadaşlar. Eğer siz de video beğendiyseniz, seriyi beğendiyseniz like atmayı, kanalda seversiniz, sevdiyseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.